Merhabalar, İki Şiş Bir Tığ kanalına hoş geldiniz. Bugün sizlerle fare dişi modelini yapacağız. Bu model gerçekten çok kolay, çok kendini güzel gösteren ve her örneğe uyum sağlayan, herkesin örgü bilen ya da bilmeyen herkesin kolaylıkla yapabileceği bir model. Ben bu modeli yaparken dört numaralı şişimi ve Nako'nun Süper İnci serisinden e, şu numarayı göstereceğim şimdi. Çekebilirsiniz isterseniz. Bu güzel rengi yapacağım. Ben sadece örnek tanıtımı yapacağım. Eğer siz hani kendiniz istediğiniz renk, istediğiniz modele çok güzel uyacağına eminim. Süveter, hırka, ceket, yelek, bebekler için olan her örneğe inanılmaz güzel uyum sağlayacak. Boyunluk yapabilirsiniz, bere yapabilirsiniz. Şimdi başlayalım isterseniz. Bu örneği yaparken önemli bir püf noktası var. Tek sayıların içermesi gerekiyor. Ee, tek bir sayı ilmek atıp geleceğim. Ben örnek tanıtımı yaptığım için yirmi beş ilmek atıp geliyorum. Evet, yirmi beş ilmeğimi atıp geldim. Şimdi bu süreyi full düz öreceğiz. Başlayalım düz örmeye. Dediğim gibi yirmi beş tane ilmek atarak başladım ben. E, bu örnekte aslında ipiniz ne kadar kalınsa o kadar güzel olacak diye düşünüyorum. Benim ipim birazcık ince. Ama ipinizin kalın olmasına bence özen gösterin. Kendini çok daha belli eder. Kalın ipleriniz varsa kullanmadığınız, bence bu örnek için kullanabilirsiniz. Çok uygun. Tamamen düz örüyorum. Dediğim gibi tek olmasına dikkat edin. Tek sayı olmasına. Attığınız ilmek sayısının. Tamam. Şimdi bu tarafını düz ördük. Arka tarafına geçiyorum. Arka tarafını da tamamen ters öreceğiz.
Full ters örüyoruz. Böyle alıyorum, ilmeğimi atıyorum. İpim ön tarafta kalacak. Tersten alıyorum. İpimi böyle atıyorum ve örüyorum. Alıyorum. İpimi bu şekilde atıyorum, örüyorum. Tersi bu şekilde tamamını ters bir şekilde örelim. Bu örnekte üç sıra ördükten sonra bir tane örneğimizi koyacağız. O şekilde ilerleyeceğiz. Şimdi bir sıra düz ördük, bir sıra ters ördük. Şimdi gelecek sırada da yine tamamını düz bir şekilde öreceğim. Tersim de bitti. Şimdi burayı düz bir şekilde örüyorum. Bunu direkt aldım. Yine tamamını düz örüyorum. Sonuna kadar düz öreceğiz. Bu örnekte tersteyken, yani örneğimizi tersteyken koyacağız. Kendini o zaman belli edecek. Dediğim gibi bir sıra düz ördüm, bir sıra ters ördüm, yine bir sıra düz ördüm. Şimdiki sırada artık örneğimizi koymaya başlayabiliriz. Bu şekilde bir örneğimiz oluşmuş oluyor. Hep bu sırayı takip edeceğiz. Şimdi geldik bu tarafına. Şimdi burada artık örneğimizi koyabiliriz. Örneğimizi nasıl koyacağız? Hemen şimdi bahsediyorum. Bu ilk ilmeği, ilk ilmeği ters alacağız. Yani ipim ön tarafta olacak. Şöyle. Tamam. Bunu bu şekilde çıkardım. Ondan sonra ipimi geri bir şekilde attım. Şimdi bu ipe, ipi değil, ipin altındaki şu boşluğu görebiliyor musunuz? Şöyle göstereceğim. Şu ipin altındaki şu boşluğa gireceğiz. Şöyle. Bu boşluğa gireceğiz. Yani bu ipi almıyoruz. İpin altındaki boşluğa gireceğiz. İpimi arkama attım. Şu boşluğa girdim ve haroşa gibi düzden ördüm. Tekrar ipimi önüme aldım. Ters ördüm.
İpimi arkaya attım. Yine ipin olduğu yeri değil, bir alttaki boşluğa girdim ve düz ördüm. İpimi önüme aldım. Bir sıra ters ördüm. Arkaya attım. Boşluğa girdim ve düz ördüm. Önüme alıyorum. Ters. Arkaya atıyorum. Buraya girerek düz. Önüme aldım. Ters ördüm. Arkaya attım. Boşluğa girdim. Düz bir şekilde çıktım. Sıranın sonuna kadar aynı işlemi tekrar ediyoruz. Hiç değişen bir şey olmayacak. Şöyle ters bir şekilde ördüm. Şimdi bu ilk sıramız, artık örneğimizi koyduk. Şöyle göstereyim nasıl göründüğünü. Örneğimizi koyduğumuz yer bu şekilde görünecek. Şimdi ben yine düz örüyorum. Tamamen düz öreceğiz. Bunu böyle aldım. Sıranın sonuna kadar düz örgü şeklinde devam edeceğim.
Düz örgümü de ördüm. Şimdi arkasını tekrar ters öreceğim. Şimdi bir sıra örneğimi koymuştum. Bir sıra düz örmüştüm. Şimdi sıra ters örgüde dedim. İpimi yine önüme aldım. Ters şekilde örüyorum. Sıranın sonuna kadar ters örmeye devam ediyorum. Şimdi tekrar tersimi ördüm. Şimdi tekrar tüm sırayı düz bir şekilde öreceğim. Yani tekrarlamak istiyorum. Bir sıra örneğimi koydum. Bir sıra düz örgü ördüm. Bir sıra ters ördüm. Bir sıra daha düz örüyorum. Bu düzden sonra artık tekrar örneğimizi koyabiliriz. Örnek dediğim gibi ters tarafta konuluyor. Orada oluşuyor. Bir sıra daha birlikte örneğimizi koyalım istiyorum. Çok kolay bir örnek. Gerçekten herkes yapabilir. Yani yapamayacak örgü bilmeyen, örgüye yeniden yeni başlayan herkes yapabilir. Çünkü sizi zorlayacak hiçbir şey yok. Şimdi bu sıraya geldiğimde artık tekrar örneğimi koyacağım. Şöyle göstereyim. Burası tersi. Örneğimi koyarken ilk sırayı düz bir şekilde alıyorum. Tersi atıyorum. Şu boşluğa düz bir şekilde çıkarıyorum. Önüme alıyorum. Ters bir şekilde atıyorum. Şurayı böyle alıyorum. Dediğim gibi ters. Arkama attım. Şurayı düz.
Ters. Arkaya attım. Şu boşluğa giriyorum. Düz bir şekilde çıkıyorum. Önüme aldım. Ters. Arkama attım. Düz. Bu şekilde bu sırayı full devam ettiriyoruz. Bu sıra bittikten sonra arka tarafını yine düz örgü, sonra bir tane ters örgü, sonra tekrar düz örgü örüp tekrar örnek koyuyoruz. Sıralama tamamen bu şekilde devam edecek. Ters ördüm ve bitirdim. Şimdi arkaya geldiğimde bu sırayı dediğim gibi düz örüyorum. Evet, bir sırayı tamamen düz ördüm. Şimdi döndürüyorum. Bu sırayı artık tamamen ters örüp geliyorum. Evet, tamamen ters örmeyi de bitirdim. Şimdi tekrar döndürüyorum ve bu sırayı yine tamamen düz bir şekilde örüp geliyorum. Evet, bir sırayı daha düz ördüm arkadaşlar. Şimdi görün, göstermek istiyorum. Fare dişlerim oluşmaya başladı ve bence gerçekten çok güzel görünüyorlar. Şimdi bir sıra daha artık birlikte örneğimizi koyalım. Devamını ben kendim örüp size son bitmiş halini nasıl göründüğünü göstereceğim. Şimdi nasıl başlıyorduk? Bir sıra ters örüyorduk. İpimizi geriye atıyorduk. Burada boşluğa giriyorduk. Tekrar önüme alıyorum. Bir sıra ters örüyorum. Geriye atıyorum. Boşluğa giriyorum. Önüme alıyorum. Bir sıra, yani bir ilmek ters, arkaya attım. Şu boşluğa girdim. Düz. Önüme aldım. Ters, arkaya attım. Şuradaki boşluğa giriyorum. Düz. Yine önüme alıyorum. Ters bir şekilde örüyorum. Şu boşluğa giriyorum. Düz.
Şöyle şuradaki boşluğa giriyorum. Düz bir şekilde. Bu şekilde bunu ördükten sonra yine bir sıra düz, bir sıra ters ve bir sıra tekrar düz örüp örneğimizi öteki sırada koyacağız. Bu kadar. Gerçekten örnek bu kadar basit ve gerçekten kolay. Herkesin yapabileceği bir örnek ve gerçekten güzel gösteriyor. Her örneğinizi güzel göstereceğinden eminim. Bu şekilde burası tersi, burası da örneğimizin olduğu kısım. Şöyle göstereyim. Gerçekten çok güzel görünüyor. Evet, örneğimin bitmiş halini size göstermek istiyorum. altı sıra fil dişi örneğini koymuş bulunmaktayım. Gerçekten inanılmaz şık, inanılmaz kolay. Yani bunu gerçekten yapamayacak hiç kimse olduğunu düşünmüyorum. Ee, çok kolay akıyor. Yani gerçekten resmen örnek aslında akıyor kendiliğine. Çok hızlı ilerliyor. Yani çok kısa bir zamanımı aldı şunu örmek. Çok hızlı ilerlediğini söyleyebilirim. Eğer yapan, seven olursa videoyu beğenmeyi, yorum yapmayı ve kanalımıza abone olmayı unutmasın lütfen. Hepinize iyi örgüler diliyorum. Güzel günler geçirin. İyi günler.